Evet. Bakın bu dövmeleri anlatacağım. Bu star Madame Marika. Bu tavşan düzüşen Madame Marika. Çok tavşan gibi düzüşürüm. Bu da kelebek. Özgürlük. Yani bu özgürlük Selo için. Bu tavşan kimin için olsun? Benim için. Evet, bu yıldız da Madame Marika bir marka diyorum. Bütün bunların bir anlamı var. Ne diyorum arkadaşlar? Bakın yeni bir pantolon aldım. Oba. Oba. Şıkır şıkır. Ah. Yeni fantezimden bahsedeyim. Bundan sonra bastonlu, şalvarlı kurmançı amcişkolarım. Amcişkolarım, sizi de memnun edeceğim. Hepinize vereceğim. Cömert kadın. <laughs> Ay. Nerede?